Herkese selamlar. Tahtaya bakıyoruz. Zerre kadar boşluk yok. Çemberler var mı? Var. Çemberler var. Teğet var. Ondan sonra bir sürü bilgi var. Hiç boşluk yok. Soru gayet uzun. Çok uzun, upuzun. Ama çözümü çok kısa. Çözümü çok pratik, çok kolay. Tabii ki işi bilene, bilmeyen için zor tabii. Çözmeye başlayalım mı? Haydi bismillah başlayalım. O bir O iki merkezli çemberlerin yarıçapları sırasıyla dört ve ikidir. Ee, birinci çemberimizin yarıçapı kaç olacak? dört. İkinci çemberin yarıçapı iki birim olacak. K ve L noktaları teğet değme noktalardır. K noktasıyla şuradaki L noktası teğet değme noktalardır. Çemberler üzerinde alınan iki nokta arasındaki uzaklık en çok kaç santimdir? Ne yapacağım? Çemberler üzerinde iki nokta alacağım. Bu noktalar birbirinden en uzak iki nokta olacak. Mantık şu. Bakınız rastgele ne yaptık? İki çember çizdik. Ve bu çemberler üzerinde iki tane nokta alalım. Bir tanesi burada olsun, bir tanesi şurada, şurada olsun. Bu iki noktanın en uzak olabilmesi için, en uzak olabilmesi için çemberlerin merkezlerini, çemberlerin merkezlerini buradaki noktalarla birleştirmemiz lazım. Yani şöyle doğrusal bir doğru çizmem lazım. Merkezler arasındaki uzaklığa, şurası O bir olsun, şurası O iki olsun. Merkezler arasındaki uzaklığa, merkezler arasındaki uzaklığa şuradaki yarıçapların toplamını eklesem, R bir ile R ikinin toplamını eklesem neyi bulurum? Birbirinden en uzak iki nokta arasındaki mesafeyi bulurum. Şimdi anlattıklarımızı şuradaki soruda uygulamaya çalışalım. En uzak iki nokta hangisi olur? Çemberlerin merkezlerini birleştireceksin. Birleştirdik. Sonra devam edeceğiz şöyle. Devam ettik. Devam ettik. Şuradaki nokta T noktası olsun. Şuradaki C nokta, e, şuradaki noktamız ne olsun? Şurası C noktası olsun. T noktası, C noktası. Çemberler üzerinde seçtiğimiz şu T ile C noktası arasındaki uzaklık maksimum uzaklıktır. İşte buradaki uzaklığı nasıl bulacağız mesele o. Buradaki uzaklığı nereden bulacağız? Nasıl bulacağız? Onu anlatmaya çalışayım.
Çemberlerde merkez noktasını, merkez noktası teğet noktası ile birleştirseniz dik olur. Şurası dik olur. Merkez noktasını, merkez noktasını teğet noktası ile birleştirsem dik olur. Birinci çemberin yarıçapı dört idi. İkinci çemberin yarıçapı ne kadar? iki birim idi. Bunları biliyorum. Ee, bakınız değerli arkadaşlar. Eğer ki iki çembere, iki çembere çizilen ortak teğet varsa bu tür sorularda, bu tür sorularda dikdörtgen oluşturuyoruz. Dikdörtgeni nasıl oluştururum? Aa, şuradaki uz-, şuradaki doğruyu uzatalım biraz. Şuradaki doğru ne yaptım? Uzattım. O iki noktasından uzattığımız doğruya bir tane dikme indirdim. K, K noktası, L noktası, O noktası, şurası ne olsun? F noktası olsun. K, L, O, F. Burası bir dikdörtgendir. Şurası dikdörtgendir. Nereden biliyoruz? Bakınız burası doksan derece ise şurası doksan olur. doksan, doksan, e, şu açı da doksan, o zaman buraya doksan derece kalır. Uzun lafın kısası şurası kimdir? Dikdörtgendir. O zaman bu parça iki ise şurası iki olmak zorunda. K L uzunluğu kaç? K L uzunluğu sekiz birim. Şurası sekiz birim olduğu için şuranın da sekiz olması lazım. Şuradaki uzunluğun sekiz birim olması lazım. Şuradaki dik üçgene bakabilir miyiz? Şuradaki dik üçgene bakabilir miyiz? Şu mavi dik üçgene. O, F, O iki dik üçgenine bakıyorum. Bakınız şurası altı birim. Şurası altı birim. Şurası sekiz birim. sekiz birim. O zaman burası kaç olmak zorunda? Şuranın tamamı on birim olmak zorunda. Yani merkezler arasındaki uzaklığı kaç buldum? on buldum. Ee, şu iki nokta arasındaki uzaklığın maksimum olması için ne yapacağım? Merkezler arasındaki uzaklığa yarıçapların toplamını ekleyeceğim. Yani T C uzunluğu, T C uzunluğu kime eşittir? O bir ile O iki arasındaki uzaklığa, yani on birimlik uzaklığa kimi ekleyeceğim? Şuradaki yarıçapı ekleyeceğim. dört ekleyeceğim. Ve şuradaki yarıçapı ekleyeceğiz. iki ekleyeceğiz. Topla bunları. on altı. Şıklarda var mı? Var. O halde bu sorunun cevabı on altı olur. Peki seçilen iki nokta arasındaki uzaklığın en az olmasını isteseydi ne yapardık? Seçtiğimiz iki nokta arasındaki uzaklığın en az, en az olmasını isteseydi, en az olmasını isteseydi o zaman şöyle yapardım. Ee, iki çember çizdim. Şurası birinci çemberin merkezi olsun. Şurası ikinci çemberin merkezi olsun. Çemberler üzerinde iki nokta alacağım. Bu noktaların birbirine en yakın olmasını sağlatacağız. Mesela bir tanesi burada olsun, bir tanesi burada olsun. Bu iki noktanın en yakın nokta olmaları için merkezleri birleştiriyorsunuz şöyle.
Şuradaki uzaklığı bulurken, şuradaki uzaklığı bulurken merkezler arasındaki uzaklıktan, yani O bir ile O iki arasındaki uzaklıktan bu sefer yarıçapları çıkartıyoruz. R bir ile R iki çıkartıyoruz. Bu durumda neyi buluruz? Bu durumda çemberler üzerindeki iki nokta arasındaki en kısa uzaklığı buluruz. En kısa uzaklığı bulmuş oluruz. Soruda bizden en uzak iki nokta istediği için cevabımız kaç olur? on altı olur. Bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.